olur veya başka birisi olur. Çocuğa mutlaka ve mutlaka 2 yıl süt emzirilmesi gerekiyor.
İşte süt kardeşi oradan başlıyor değil mi?
Süt kardeşliği buradan başlıyor.
Oradan başlıyor. Peki bu platformu bir sosyal sorumluluk projesi olarak görüyor musunuz Sayın Hocam?
Tabii, tabii.
Bir sosyal sorumluluk
Yani
Hocam yalnız
projesi.
bir dakika, bir dakika.
pardon, ben özür dilerim hocam. Hocam saygım sonsuz, yalnız bu sosyal sorumluluk projesi, yani ben şimdi bu hareketi ilk defa gündeme getiren kişiyim ve televizyonda seyrettim.
Müsaade ederseniz bakın bir dakika, bir müsaade edin, müsaade edin.
Ama hocam şimdi sosyal sorumluluk projesi dersek,
Ama bir dakika yani şimdi bakın
Evet peki.
peki
müsaade edin.
Devam
hocam buyurun, tamam.
Ben sözümü
edelim Sayın Doğan.
Peki.
bitireyim.
Evet buyurun.
Ben daha sosyal sorumluluk programının ne olduğunu da bilmiyorum doğrusu. Bir de üstelik bu programı başlatan arkadaşların buraya gelmesinin de çok uygun olduğunu ama gelmediklerini duyduk. Bu da şey,
Biz de çok istedik,
Evet.
yani ben onların ne yaptıklarını, nasıl yaptıklarını doğrusu pek fazla bilmiyorum.
gelmediler.
Ama
Ben
Ben size
ben
hemen söyleyebilirim
açıklayabilirim.
önce
Evet Sevda Hanım siz de açıklayın, ben de
istiyorsanız.
olayı
Ben anlatayım hocam size hemen.
açıklayabilirim.
Şimdi burada bu hareketin öncelikle şunu söyleyeyim. Başlarken kesinlikle kötü bir niyetle başlatılmadığını ben de eminim. Ama neticede bu hareket şöyle başlıyor. Bir hanımefendi, Derya Taşdiken hareketi başlatan hanımefendi, bu akşam da gelecek olan ve gelmeyen hanımefendi kendi çocuğuna sütü olmadığı için.
Bu arada ismini zikrettik. İsmini zikrettiğimiz için cevap hakkı da doğmuştur.
Ha tabii bağlanabilir. Hiç bizim saygımız sonsuz.
Kendisi de bağlanabilir hattımıza.
Kişilerle değil biz olaylarla bizim meselemiz, onlarla ilgileniyoruz.
Evet buyurun.
Hanımefendi sütü olmadığı için bir anne olarak sütün önemini idrak etmiş ve çocuğuna 7 ayda 3 tane süt anneden çocuğunun süt ihtiyacını karşılamış. Buna kendi başlayınca bireysel olarak ondan sonra bunu etrafınla paylaşmaya başlıyor. Ve ondan sonra bir internet sitesi, bir blogu var. Orada bunu topluma deklare etmeye başlıyor. Bir form oluşturuyor. Bu formda sütü olan anneler olmayanları birleştiriyor. Bunlar birbirleriyle gidiyorlar, tanışıyorlar. Bir çocuğu 3 tane 4 tane süt anne emzirebiliyor.
Böyle bir köprü oluşuyor hocam.
olabilir.
Ha, tabii bakın ben bunu olmaz demiyorum. Dinen, din kadına hocam siz açıklarsınız bunu. Böyle bir yetki veriyor. Yalnız bu süt annelik dediğimizde biraz önce sizin söylediğiniz gibi dinen çocukların ve onun bir takım kardeşlerinin de kardeşliği söz konusu olduğunda benim buradaki anlatmak istediğim şey bireysel bir tercihin topluma mal edildiği anda dinen çok büyük sakıncaları var. Nasıl? İnsanlar birbirini kaybedebiliyor, göremeyebiliyor, kardeşler birbirini kaybedebiliyor. Birinci sakıncası bunun dinen kesinlikle ve kesinlikle ben dini bakımdan sakıncaları olduğu için toplumsal bir platformda kişilerin özerk isteğiyle bu böyle yapıldığında bunun kontrolünün mümkün olmadığını söylüyorum.
Evet. Peki hemen bu noktada hocamıza dönelim o zaman.
Herkes o zaman bir...
Sayın Akgül'e dönelim. Dinen bir sakıncası var mıdır Sayın Akgül? Biraz evvel dinledik.
Efendim, bir çocuğun kendi annesinden başka bir hanımı emerek onun süt çocuğu olmasında, o hanımın da bu çocuğun süt annesi olmasında dinen bir sakınca yok.
Yok.
Yalnız çok değerli hocam <clears throat> bence ayet-i kerimeye Önce şahsi bir yorum getirdi. Buradaki yasaklık anneliğin kutsallığındandır dedi. Ben hiç iştirak etmiyorum. Çünkü yasaklık, evlenme yasaklığı sadece anneyle sınırlı da kalmıyor. O annenin çocuklarıyla da evlenemediği gibi. O annenin mesela emen çocuğun erkek olduğunu kabul edersek o annenin kız kardeşiyle de evlenemez. O annenin kocası bu emen çocuğun da süt babası olur. Aynen o çocuktan doğan bir, o anneden doğan bir çocuğun kimlerle evlenmesi kan bağı olarak yasaksa süt emdiği zaman da onlarla evlenmesi yasak olur.
Hı hı. Yasaktır diyorsun.
Öyleyse kutsallık sadece anneyle sınırlı da değil, yasak da anneyle
Evet.
Şimdi Mustafa
sınırlı.
Peki evet Sayın
Bey, şimdi siz beni anlamadınız ki.
Ha, eğer yanlış anlamışsam düzeltiniz.
Yani Türkçe konuşuyorum ben.
Buyur.
Değil mi? Türkçe konuşuyorum ben. <laughs> Şimdi
Evet buyurun.
Ben de Türkçe konuştum herhalde.
ne dedik biz? Annelik olduktan sonra elbette ki bir süt anne ile doğumdan ile yani aynı karnından doğan bir anne ile aynı statüde olduğunu ben söyledim.
Evet.
Dolayısıyla onun babasının, onun evlatlarının da evlenemeyeceği yolundaki hükmü zaten Kur'an açık
Onu net, evet.
Evet.
söylüyor. Yani ben farklı bir şey söylemedim.
Net beyan etmediniz de. Hayır, bunlar farklı
Şimdi burada bir virgül koyalım. Bir
Benim demek istediğim
değilse düzeltin.
virgül koyalım.
şey şu.
Bak değilse düzeltirsiniz ama yasaklık sadece annenin kutsallığından geliyor.
Bakın benim demek istediğim şey şu. Bakın evet, annenin kutsallığından geliyor.
Yorumu hoş değil. Doğru değil.
Neden hoş değil? Çünkü esas olarak kadına ve anneye İslam o kadar büyük değer veriyor ki onu sütünü emen bir insanı onu anne olarak kabul ediyor.
Doğru değil.
Bakın Peygamberimizin hanımlarıyla ilgili de aynı şey. O peygamberimizin hanımı manevi olarak insanların annesi olduğu için onunla evlenmek yasaktır. İşte süt annelik de bunun gibi bir şeydir. Yoksa sütten gelen, sütün özelliğinden gelen bir şey değil bu.
Mi acaba?
Bu annenin,
Hayır, hayır, hayır.
Mi
anne tabii,
O
acaba diyor.
tabii. Çünkü evet, tabii doğrudur, benim şahsi yorumumdur.
tamamen şahsi yorumudur. Muhammed Bey'in, tamam mı efendim? Bu
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
şahsi bir yorumdur. Çünkü o zaman bakın Istilahat Fıkhiye Kamusu Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın 78. sayfadan 92. sayfaya kadar 2. ciltte bu konuyu inceliyor.
Evet.
Eğer sütün kendisinden gelmeseydi ne kadar emilirse süt kardeşliği olur, kaç aya kadar emilirse süt kardeşliği olur, kaç aydan sonra olmaz tartışmaları olmazdı. İmam-ı Azam diyor ki 30 aydan sonra 30 aylığı geçen bir çocuk emse <clears throat> süt çocuğu, süt kardeşliği, süt anneliği oluşmaz diyor.
Onlar tartışmalı şeyler.
Eğer, hayır hayır tartışma ama bunu müsaade buyurun o zaman ben de bitireyim.
Bakın kimisi 2 sene diyor ki onlar da yorum yapıyorlar. Onlar da yorum yapıyorlar. Değil mi efendim?
İmam-ı Azam'ın yorumuyla sizin benim yorumum farklı olması gerekir. Bir, asıl ben burada şunu söylüyorum mantık olarak.
Eğer sadece emen annenin sütle hiç alakası yok da annenin kutsallığından olsaydı 30 aydan sonraki emince de aynı annenin sütünü emiyor. Yine kutsallık devam etmesi gerekirdi. Hayır diyor, süt çocukluğu olmaz.
2 yaş.
Evet.
2 yaş diğer imamların görüşü.
Ya, evet.
Siz mantıklı görüyor musunuz onu siz?
İmam-ı Azam efendim
Yani şimdi 2 yaşa kadar olur da 2 yaştan sonra olmaz. Bunun
olmaz.
Hocam mantıklı görüyor mu
ne mantığı var?
Yok,
Var mı bunun?
diyorsun?
tabii mantıklı, çok mantıklı.
Ya hiç de mantıklı yok. Neye dayanılıyor bunlar?
Çünkü
Üstelik de o imamların birbirlerinden farklı beyanları var. Yani tabii İmam-ı Azam olduğumu iddia etmiyorum ama İmam-ı Azam'la bir başkasının kanaati farklı ise siz o zaman hangisine uymak zorunda kalacaksınız?
ben şunu söyleyeyim.
Değil mi? Yani şimdi insanların konuşması, düşünmesi ve yorum yapması din hakkında yasak edilmesin efendim.
O zaman ben şimdi buradaki
Bu açıdan yaklaşılırsa o zaman bu dinin hayatı güzelleştirmek, hayatı yaşanır hale getirmek için gönderildiği gerçeğinin dışına çıkarsınız ve din ile hayatı birbiriyle
hayır.
Peki o
çatıştırırsınız.
Şimdi bitti mi efendim?
zaman şunda...
Din ile hayat birbiriyle çatışmayan şeylerdir. Din hayatı
Bitti mi?
Evet, Sayın Akgül'ü dinleyelim.
kolaylaştırmak ve güzelleştirmek için Allah'ın gönderdiği bir programdır.
Sayın Akgül buyurun. Buyurun Akgül.
Şimdi efendim yorumun yasaklanması ayrı bir şey.
Evet.
İmam-ı Azam'ın yorumuyla benim yorumumu eşit görmek ayrı bir şeydir. Eğer siz müçtehit dediğimiz büyük imamların yorumlarıyla, mezhep imamlarının yorumlarıyla benim hocamın bir başkasının yorumunu aynı kefeye koyacak olursanız kaos doğar.
Neye inanmamız lazım dedi Sayın Doğan.
Evet.
Neye inanmamız lazım?
Ha şu. Burada ne diyoruz biz? Mezhepler var.
Peki Mustafa Bey, 3 tane mezhep imamı, 3 tane mezhep imamı birbiriyle çelişir hüküm verdiyse siz burada hangisine tabi olacaksınız?
Hanef, bitireyim. Bitireyim efendim. Gayet kolay, gayet kolay. Ben hangi mezheptensem o imamın görüşüne tabi olurum bir.
Ha? O da bir içtihat işte.
İki, içtihat ama müçtehidin içtihadı.
O da bir içtihat.
Mustafa Akgül'ün içtihadı değil.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Hocam bir şey soracağım.
Evet.
O zaman şunda bakın bir dakika hocam.
Yani siz bakın uyacağınız imamı bile seçerken içtihat yapıyorsunuz.
Hocam.
Bu kadar korkmayın içtihattan.
Hocam bir şey soracağım.
Evet.
Ya korkup
Bir saniye. Hocam bir
Evet.
korkmama işi değil.
müsaade.
Biz
Süt
Siz
gerçeği tespit ediyoruz.
annelik bak.
sormadan şimdi telefon hattının ucunda bekleyen bir konuğumuz var.
Bir saniye. Tamam bir saniye. Süt annelik konusunda hepimiz hemfikiriz. Yani süt annelik dinimizde vardır. Kardeşler birbiri kardeş olurlar, evlenemezler. İşte o dediğiniz orada bir.
Diğer akrabalarıyla da orada
Evet.
Benim buradaki ortaya attığım konu şudur.
mutabıkız.
Bu süt annelik yoktur diyemeyiz zaten, öyle bir şeyimiz yok. Fakat böyle bir hareketin kontrolü mümkün değildir. Ve bu hareketin sonucunda Allah korusun ileride kardeş kardeşe evleneceği gibi dini tarafının dışında sosyo-kültürel olarak da sakıncaları var.
Peki soralım, bu hareketin kontrolü mümkün müdür değil midir? Derya Hanım hattımızın diğer ucunda.
Evet. Ah süper. Memnun oldum.
Derya Hanım hoş geldiniz canlı yayın Neşter'e.
Evet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olun, çok teşekkürler. Gördüğünüz gibiyiz. Anne sütü olanlar olmayanları bulsunlar hareketi başlattınız. Bu da tartışmalara yol açtı. Neler söyleyeceksiniz? Sevda Hanım da burada. Hakikaten bir kaos yaratır mı? Bu hareketi hangi amaçla kurdunuz? Bir sizi dinleyelim.
Merhabalar, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben hareketten biraz bahsetmek istiyorum, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Anne sütü olanlar olmayanları bulsunlar hareketi. Ben bebeğime ne yapsam da süt veremeyince başka süt annelerden, gönüllü süt annelerden süt alarak oğlumu en doğal gıdayla besleyebilme hakkımızı kullanarak aile olarak bu şekilde oğlumuzu 7 aya kadar doyurmayı tercih ederek